Sürdürülebilir yaşam olanaklarının her geçen gün giderek azaldığı, suç oranlarının giderek arttığı, kamu hizmetlerinin etkisiz kaldığı, kültürel aktivitelerin bitme düzeyine geldiği ilimiz Ortak Akıl Güçlü Şehir Çalıştayımız ile yeniden ayağa kaldıracak projelere öncülük edeceğiz inşallah. İcra ettiğimiz Ortak Akıl Güçlü Şehir Çalıştayımızda kentsel altyapı sorunlarından ulaşım ve toplu taşıma sorununa, kentsel dönüşüm politikalarından mahalle, muhtarlık ve semt temsilciliklerinin güçlendirilmesine, sosyal yardımların etkinliği ve adaletinden yerel turizmin geliştirilmesine, güvenlikten tarım ve hayvancılığa, yerel ölçekte ekonomik kalkınma ve istihdama dair birçok konuyu konuşacağız.
Her yönüyle kalkınabilmesi ancak kısa, orta ve uzun vadede ele alınacak makro planlarla mümkündür. Elazığ için onlarca proje hazırlayan teknik insan, mucit, yüksek elektrik ve elektronik mühendisi, Saadet Partimizin Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Akın Bey'i değerlendirmelerini yapmak üzere mikrofonu arz ediyorum.
Muhterem kardeşlerim, tabii Türkiye'mizin birçok problemi var. Hakikaten bunların konuşulmadığı bir ortamda ne siyasetçi yetişir ne de vatandaşımız doğru konulara odaklanabilir. Bugün siyasete baktığımız zaman bakıyorsunuz hep gündemi bazı güncel polemiklerle siyaset yürütülüyor. Ama vatandaşımızın problemleri olduğu gibi yerinde kalıyor. Bunu hepimiz yakinen şahitlik ediyoruz. Böyle bir siyasetin bedelini biz değil, evlatlarımız ödüyor. Böyle bir siyasetin bedelini meclisteki milletvekilleri değil, meclisimizdeki milletvekilleri değil, efendime söyleyeyim bir takım siyasi partilerin genel başkanları değil, siyasilerin bizatihi kendi değil, vatandaşımızın bizatihi kendisi yaşıyor. Sizler yaşıyorsunuz. Sivil toplum kuruluşu üyelerinin bizatihi bedelini ödüyor.
Bu biz dilimiz döndüğünce her platformda ortak paydaş olarak dile getiriyoruz. Ona da teşekkür ediyorum. Yani bu dönemde 14 bin lira maaşın olduğu dönemde 14-15 bin lira kira oluyorsa vay bu vatandaşın haline, bu da devletin.
Tarımda eğer sütte problem varsa arıcılıkta da problem olur. Eğer tarımda et arzında problem varsa diğer sektörde de problem olur. Domino taşı etkisi gözlenir. Dolayısıyla buradaki bütün sorunlara herkesin eşit mesafede olması gerekir.
Güçlü şehir olabilmek için ilimizde güçlü markalar, güçlü firmalar, güçlü üreticiler, Veya bunun dışında güçlü isimler de olabilir. Bu bürokrat olabilir, bilim insanı olabilir, sanatçısı olabilir ve lakin bunlara birçok şey daha dahil edilebilir.
3 beldesi merkeziyle birlikte 4 belediye başkanı olan bir ilçe. İlçemiz normalde 53 bin nüfuslu ama şu anda 17 bin nüfusu ikamet ediyor Arıcak'ta. Bunun sebebi de demin arkadaşımız da söyledi. Sürekli bir göç veriyor.
Bugün bir ulusal süt konseyimiz var. Bizim sütümüzün fiyatını belirleyen bir konsey. Ne yazık ki bu ülkede bir ulusal yem konseyi yok. Benim sütümün fiyatını belirliyorsan arkadaşım, sen o zaman yemin fiyatını da belirle.
Hayvancılık yapan vatandaşlarımız çoban konusunda çok büyük sıkıntı yaşıyor. Afganlar şu anda WhatsApp grubu oluşturmuşlar. Şu anda WhatsApp grubunda mesajlaşıyor ve diyor ki aylık maaşımızı 100.000 TL yapalım. Yapmazlarsa bugün itibariyle işi bırakalım.
Bir diğer konu engelli bireyler için maalesef engelli bireylerin kaldırımlar, otopark, devlet binalarında hala engelsiz bir konum haline gelmedi. Engelli bireyler için bir çalışmamız olacak mı? Onların sosyal, ekonomik anlamda topluma kazandırılması, toplum içerisinde yer alması için bir
Oruç yaptıkları biz buna çok sevindik. Çok da sizinle iftihar ediyoruz, sizinle gurur duyuyoruz. Her şey Allah'ın dediği gibi olacak. Biz buna inanmışız. Hürmet ederiz, saygı.
İnşallah çok teşekkür ediyoruz. Başkanım ben teşekkür ederim.
Bir telefon açık.
Allah razı olsun.